Günaydın, Fokus'a hoş geldiniz. Ben Hande Demirel. Bugün çarşamba, her çarşamba olduğu gibi IşıkFX Araştırma Müdürü Veli Kocatürk'le birlikteyiz. Döviz piyasalarına bakacağız. Aslına bakarsanız finansal piyasalarda aklınıza gelen her sorunun yanıtını vermeye çalışacağız. O yüzden varsa sorularınız hiç çekinmeyin. Gönderin Twitter üzerinden @BloombergHT adresimiz. Veli hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Şimdi sabah sevgili Murat Bekdik'le konuşuyordum. Sana da anlatıyordum yayından önce. Açılım programına konuktu hoca. Diyor ki Fed diyor bu faizi arttıracaksa arttırsın diyor. Fed başkanları diyor dedikoducu kadınlar gibi diyor tırnak içinde. <laughs> Dedikoducu herkes gibi diyelim, kadın erkek ayırmayalım. Erkekler daha çok dedikodu yapıyor bu arada. Ondan sonra yok o Fed başkanı böyle demiş, yok bu Fed başkanı böyle demiş. Aa sıkıldık artık, neyse o olsun diyor.
Evet.
Hakikaten öyle bir durum gerçekten baktığın zaman nokta değil mi?
Evet, artıracaklarsa artırsınlar artık.
Aynen öyle yani.
<laughs>
Öyle demiş, öyle demiş, sabırlıymış falan. Bir süre böyle daha devam edecek gibi görünüyor.
Evet.
O vakte gelene kadar. Ama bu arada biz ondan önce Euro'daki düşüşü konuşmaya devam ediyoruz. 9 yılın en düşüğünde artık Euro dolar 1.18'lerin de altına gevşedi. Senin hep söylüyorum yıl son tahminlerin biraz daha erkene çekiliyor gibi yani 1.15'lere kadar yolu var.
Evet.
Hatta daha aşağısını telaffuz edenler olmaya başladı. Ve Avrupa'yı konuşuyoruz. Bugün özellikle Bloomberg HT ekranlarında bizim gündemimizde de Avrupa var. Avrupa'nın deflasyonu var. Bizim enflasyon canavarını sabah açıldılar deflasyon canavarına dönüştürdüler ve bu canavarla Avrupa mücadele edecek mi edemeyecek mi? Bu QE işe yarayacak mı yaramayacak mı tartışmaları var. Yunanistan'ın seçimleri diğer taraftan ve bütün bunların ekseninde Euro dolar geriliyor. Şimdi bu hareketi nasıl yorumluyorsun bir kere onu sorayım. Daha önce de seninle konuşurken hep şey diyordun, aslında dolar tarafı biraz belirleyecek bunu diyordun.
Evet.
Bu hafta içerisinde de Amerika'dan gelecek önemli veriler var. Yani şöyle bir haftanın orta yerindeyiz ya, nasıl şekillenir parite bir yorumlamaya çalışalım hadi.
Evet, aslında Avrupa tamamen karmakarışık hale gelmeye başladı. Avrupa Merkez Bankası'nın politikasından çok artık önümüzde Yunanistan seçimleri de var. Onu da fiyatlıyoruz. Burada artık hani doların o değerlenme sürecinden ziyade biraz da Avrupa'nın ne yapacağını konuşmaya başladık. Bu pariteyi tamamen baskı altına almış durumda.
Hı hı.
Her ne kadar şu an için bir düzeltme hareketinin içerisinde olsa da bizim o 1.16 hedefimiz çok daha erken görülecek gibi duruyor.
Hı hı.
Hatta çok daha altları telaffuz ediliyor. Yeni spekülasyonlar var. 1 euro 1 dolar olacak mı?
Hı.
Bunu konuşmaya başladı artık piyasa. Çok şu an için gerçekçi olmasa da ilerleyen dönemlerde Euro'nun değer kaybının daha da artarak devam edeceğini şu ekonomik koşullarda görebiliyoruz.
Hı hı.
Özellikle buna Yunanistan'daki meselenin genişlemesini eklersek, hani senaryomuz Euro'nun 1.15'in de altına inmesi Şeklinde değiştireceğiz. Avrupa Merkez Bankası çok kritik bir karar verecek. O deflasyon sürecinden çıkmak uzun bir zaman alacaktır.
Hı hı.
Yani bu kararla hemen biz Euro'nun ilerleyen dönemlerde yeniden toparlanmasını beklemeyeceğiz tabii ki.
Hı hı.
Dolayısıyla yani genel senaryo Euro'nun daha da uzun süre devam edecek bir kayba doğru gittiğini gösteriyor bize.
Bir düzeltme hareketi olabilir diyorduk ya, yani daha doğrusu Euro dolardaki aşağı yönlü hareketi bu yıl beklenen volatil bir süreçten sonra ulaşılacak bir nokta olarak görüyorduk.
Evet.
Hani hafifçe yukarı yönlü hareket edebilir diye. Hatta tekrardan 1.20'lerin üzerine biz 1.24 diyorduk ama hadi şu anda 1.20 diyelim ona ortalama görebilir diyorduk.
Evet, 1.20 daha kritik şu an.
Hatırlarsan Draghi'den, daha doğrusu Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen son mesajlar, son açıklanan rakamlar ve tahvil alım programına dair mesajlar çok fazla etkilemedi piyasalardaki haberi.
Evet.
Çünkü fiyatlandı diyoruz. Ama olası bir şekilde gerçekten Draghi'den çok hafifçe bir ya da bu rakamın üzerine çıkmayan bir program gelirse, örneğin sadece devlet tahvilleri gelirse, içerisinde şirket tahvilleri ya da diğer enstrümanlar olmazsa bir düzeltme bekler miyiz orada, ki tarih de 22 Ocak bu arada.
Evet. Evet, şu an aslında paritede bir bekleme süreci içerisindeyiz. Tarih çok önemli. 22 Ocak, hemen arkasından Yunanistan seçimleri var. Aslında bu bekleme sürecimizin ana amacı bu. Yani Yunanistan'dan önce bir karar verecek mi, vermeyecek mi?
Hı hı.
Bunun bir tedirginliği var piyasada. Dolayısıyla birçok etken bir araya geliyor. Burada devlet tahvilini nasıl alacak, ne gibi bir politika izleyecek?
Hı hı.
Son gelen açıklamalar işte yatırım yapılabilir ülkeler seviyesinde olabileceği, Yunanistan için ayrı bir program hazırlanabileceği şeklindeydi. Yani tamamen veri karmaşası var.
Hı hı.
Dolayısıyla parite bunu bekleyerek fiyatlamayı tercih ediyor. Şu an bir düzeltme içerisinde, bu düzeltme evet dediğin gibi 1.20 seviyelerine kadar devam edebilir. Çok bir vaktimiz yok ama ilerleyen günlerde özellikle bugün Amerika'dan gelecek veriler belki bunu tetikleyebilir.
Hı hı. Evet, perakende verisi gelecek değil mi? Bugün perakende satışlar ve ithalat fiyat endeksi.
Evet.
Bu arada evet, Euro dolar paritesinde yine rekorlar devam ediyor. Şu anda da 1.1735 ile son 9 yılın en düşük düzeyinde, başlarken de söylemiştik, 9 yılın en düşüklerinde gezinmeye devam ediyor Euro dolar paritesi. Mustafa Kemal Özel bir tweet atmış ama tam anlayamadım Mustafa Bey. Diyor ki bu nüfus varken dolar 2,5 euro 2,75 arasında olur diyor. Hangi nüfusu kastediyorsunuz acaba? Belki <laughs> biraz detaylı verirsiniz. Tekrar 2,50-2,75 seviyelerini görmek ihtimali var mı parite tarafında? Zannetmiyorum.
Dolar Türk lirasında mı?
Euro, dolar euro. Pardon dolar. Pardon evet, dolar TL için sormuş, özür dilerim ben eksik okumuşum, gözüm de görmüyor.
Dolar TL için sormuştum.
Evet, Euro için 2,75 diyor bizim nüfusumuza. Tamam, kura ayrıca geleceğiz <laughs> dolar TL kısmına. Peki evet, bugün Amerika'dan perakende satışlar verisi geliyor. Avrupa'nın da saat 12'de sanayi üretimi geliyor biz bitirirken.
Evet.
Aslında büyüme anlamında o da önemli bir gösterge veri. Bu hareketi daha da aşağıya itecek olan ABD'den gelen veriler olacaktır herhalde, değil mi?
Evet. Eğer ABD'den verilerin kötü gelmesi beklense de son dönemde Her ne kadar beklentilerden çok çok daha iyi gelen veriler görüyoruz.
Baktığınız zaman. Hı hı.
Bu düşüşün daha da hızlanmasını tetikleyebilir.
Hı hı.
Ki şu anda da zaten iyi bir seviyedeyiz. 1.17.35'lere gelmiş en son. Bugün şekillenir. Cuma günü önemli bir tüfe verisi var.
Aynen öyle, onu soracaktım ben de sana.
Yani bu hafta daha çok dolar tarafından gelecek veriler etkileyecektir. Önümüzdeki haftaya hazırlık aşaması olarak görüyorum.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta Draghi'nin yapacağı açıklamaları hani tahminlemek gerçekten çok zor. Ciddi bir karar verecek, çok önemli bir karar verecek.
Evet.
Özellikle paritenin hani toparlanma sürecini bekliyorsak da eğer yukarı yönlü bir hareket bekleyenler için Draghi konuşmadan bu harekete güvenmek çok doğru değildir diye düşünüyorum.
Hı hı. Forex piyasalarında pozisyonlar nasıl alınıyor peki? Draghi'den genel olarak beklentiler nasıl şekilleniyor?
Draghi'den beklentilerimiz ben artık adım atacağı yönünde düşünüyorum.
Hı.
Onu söyleyecektir. Hani Yunanistan'ı bu işin biraz dışında tutacaktır diye düşünüyorum ama genel bizim piyasamızda da hani Euro dolar tarafında bir düzeltme hareketi beklentisi var.
Hı hı.
Son Merkel'in Yunanistan'la ilgili yaptığı açıklamadan sonra çok sert bir düşüş gerçekleştirdik. Bunun ardından yeniden 1.20'leri görecek miyiz tartışmaları var.
Hı hı.
Tabii bu hani tetiklenebilmesi için biraz Amerika'dan kötü veri, Avrupa'dan da Draghi'nin beklentilerimizi karşılamaması gibi bir şey olması gerekiyor.
Peki rekor düşüklerde dolanan bir tek euro dolar değil, petrol de öyle. Petrol düşüşünü sürdürüyor.
Evet.
Artık 40 dolarlardan falan söz etmeye başladık. Ben daha aşağısını iddia etmiştim boş bulunup. <laughs> Bilmiyorum oralara gelir mi, buralara varilleri dizer miyim Cüneyt Açıl'a borcumu ödemek üzere ama gerçekten aşağı yönlü bir hareket var. Çok değişik tartışmalar var onun üzerinde ama biz doğrudan petrol fiyatları üzerindeki hareketi değerlendirmeye çalışalım. Çünkü oradaki hareket her şeyi etkiliyor. Yani kuruları da etkiliyor, borsayı da etkiliyor, bütün emtianın genel görünümünü de etkiliyor. Ne diyorsun, petroldeki bu düşüş daha ne kadar devam eder? Neresidir belki de alt limitler?
Yani ülke ekonomilerini şekillendiren bir durum. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde, bizim gibi ülkelerde ciddi hani düzeltmeler yapmamızı sağladı.
Hı hı.
Enflasyon konusunda düşük rakamlar gördük. Düşüş şu an için devam edecek gibi görünüyor. Çünkü küresel ekonominin o ABD'nin tarafından gerçekleştirilen büyümeyi yakalayamaması söz konusu.
Evet.
Yani küresel ekonomi için tek taraflı ABD yetmeyecektir. Avrupa'ya bakıyoruz, deflasyon sürecinde Çin'den istediğimiz rakamları alamıyoruz ki önümüzdeki hafta büyüme rakamlarını yeniden göreceğiz.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu düşüş evet 40 dolar telaffuz ediliyor ama 40 dolar çok uzak bir seviye değil şu an için. Yani 45 dolardayız zaten.
Değil, evet. 45'teyiz. Hı hı.
40 doların altına da sarkmalar görebiliriz.
Ama buna siyasi açıdan bir tepki gelecektir diye düşünüyorum. Yani bir müdahale gelecektir diye düşünüyorum.
Nereden gelecektir diye düşünüyorsun?
Çünkü 40 doların altı, hani 50 doların altı çok riskli diye konuşuyorduk. Şimdi 40 dolar çok uzak değil diyoruz.
Hı hı.
Yani 40 doların altında daha ne kadar gerileyebilir? Belki 35 dolarlara yakın siyasi bir tepki, bir çalkantı olur diye düşünüyorum. Daha fazla da gerilemeyebilir.
Belirleyici kim olacaktır sence bu oyunda bundan sonraki süreçte o zaman? Rusya diyebilir miyiz mesela?
Ya tabii şimdi Rusya, İran'dan mesela açıklamalar geliyor ama daha çok belirleyici taraf ben Amerika'nın olacağını düşünüyorum.
Hı.
Yani onun siyasi politikası bu işi daha çok belirler. Dolayısıyla Rusya'ya ilişkin atılacak adımlar belki yeni bir süreç biraz toparlanmamızı sağlayabilir ki sakinleşmiş durumdayız.
Hı hı.
Rusya'yı neredeyse unutuyoruz son birkaç haftadır.
Hı hı.
Belki Amerika'nın yapacağı bazı açıklamalar petrolde bir düzeltme hareketi getirebilir.
Hı. Şimdi sabah sevgili Yavuz Severci ile artık yatırım bültenini beraber yapıyoruz. İzleyicilerimiz biliyorlar. Biraz petrol konuştuk. O enteresan bir istatistiğe işaret etti. Burada tekrar paylaşmak istiyorum. Hani diyoruz ya Orta Doğu ile Batı arasındaki hikaye öyle şekilleniyor bu diye. Aslına bakarsan ticaret olarak baktığında Orta Doğu'daki üretimin ne kadarı satılıyor Batı'ya diye. Avrupa ve Amerika'nın aldığı pay sadece %20'lerde. O %80'lik bölümü daha çok Asya'ya, Asya Pasifik ülkelerine şu anda Orta Doğu satıyor. Yani Çin'e, Hindistan'a, Japonya'ya baktığın zaman. Dolayısıyla oradaki dinamikler epeyce bir konuşulacak gibi görünüyor bundan sonra da. Petrol fiyatları ile ilgili hakikaten şu anda yorum yapmak zor ama kısa vadeli senin de söylediğin gibi açıklamalar işte İran'dan gelenler de Suudi Arabistan tarafından, Amerika'dan, Rusya'dan da etkili olacak.
Evet.
Şimdi izleyicilerimizden bir tanesi Venezuela'ya işaret etmiş. Biliyorsun Venezuela en kritik noktada, en ince çizgide bulunanlardan bu petrol fiyatlarındaki düşüşten negatif etki anlamında.
Hı hı.
Hüseyin Boz soruyor, Rusya ve Venezuela'nın defaultunda dolar 3 lirayı görür mü?
<chuckles> Dolar 3 lirayı görür mü? Şimdi bu evet.
Hemen 3 lira yaptınız doları yahu.
Yani hani siyasi açıdan petrol fiyatlarını değerlendirdiğimizde çok olabilir gibi bir senaryo var ortada ama yani bunu söylemek çok zor. 3 lirayı görür mü? Bence görmez gibi duruyor şu an için yani.
<laughs> Çok emin söylemedin ama bilmem görür mü acaba?
Yani
<laughs>
ya çünkü çok daha hani önümüzde kritik seviyeler var. 3 lirayı görür mü? Zaman açısından belki çok ilerleyen dönemlerde çok hani şey dışı durmuyor ama şu an için çok geçerli bir senaryo değil 3 lirayı görmesi.
Evet. Peki kurdaki iyimserliği, özellikle TL'deki performansı birazdan soracağım ama bu arada Euro tarafındaki hareketle ilgili Mete Bey'in bir sorusu varmış. Mete Kollayan, Euro dolar karşısında değer kaybederken diyor önümüzdeki 3 ay içerisinde Euro TL karşısında nasıl bir performans gösterir? Çünkü Euro TL'deki hareket de çok dikkat çekici.
Hı hı.
Seninle yayınlarımızda hep izleyicilerimizden alıyoruz o soruyu da.
Evet.
Euro TL'ye de bir değerlendirelim hadi.
Evet. Şimdi Euro TL'de şöyle bir durum var. Hem Euro'nun değer kaybetmesi hem de TL'nin değer kaybetmesi biraz dengede kalmamızı sağlıyordu.
Hı.
Özellikle hani son dönemde biraz ayrıştık. TL tarafında değer kazanıyoruz. O yüzden Euro TL'de aşağıya geldik. Ama ilerleyen süreçlerde TL'nin biraz daha değer kaybetmesi üzerine kurduğumuzda senaryoyu orada bir denge yeniden sağlanabilir. Yani 2.70'lerin 2.75'lerin üzerinde tutunduğumuz bir bant oluşabilir Euro Türk lirasında.
Hı hı. Hı hı.
Bu Türkiye'nin içeride ne gibi bir politikayla ayrışacağına bağlı. Özellikle petrol fiyatlarını çok yakından takip ediyoruz biz. Yani TL'nin o değer kaybetme süreci önümüzdeki günlerde biraz daha hızlanırsa Euro Türk lirasında da o sabitlenme 2.70-2.75 aralığında sabitlenmeyi yakalayabiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi altın fiyatları bu arada nasıl bir hareket içerisinde?
Evet, altın korkan yatırımcının <laughs> yatırım yaptığı taraf haline dönüştü. İşte bütün, evet, yeniden güvenli liman algısını oluşturmaya başlıyor.
Yeniden güvenli liman mı oluyor yani diyorum.
Çünkü küresel ekonomide o büyüyememe endişesinden dolayı bütün emtia fiyatlarında bir gerileme görüyoruz. Özellikle sanayi tarafında. Bunda Çin'in çok büyük etkisi var tabii ki. Dolayısıyla endişeler biraz daha gün yüzüne çıkmaya başladı yatırımcı tarafında.
Hı hı.
Bu da altına bir miktar talep getiriyor. 1250 dolar seviyeleri kritik.
Hı hı.
Üzerinde tutunamadık. Ama ilerleyen günlerde tutunursak tepki devam edebilir altın fiyatları için.
Hı hı.
Ben ilerleyen dönemlerde hani bu tepkinin 1260 dolara kadar çıkabileceğini düşünüyorum.
Yeniden yukarı yönlü bir hareket, yeniden güvenli liman etkisi enteresan aslında bu içinde bulunduğumuz konjonktürde.
Evet.
Sevgili kuaförüm Serkan Marangoz'a sevgilerimi sunuyorum. Çünkü Mete Aray demiş ki saçınızın renginden aklıma geldi. Veli Bey bakır fiyatları için ne düşünmekte? Ona dedim ki bakır yaptın yok değil dedi. Bak bakırmış. Benim de Çin'den aklıma gelmişti aslında, dedin ya önümüzdeki hafta Çin'in büyüme rakamlarını alacağız diye.
Hı hı.
Bakıra da bir küçük değinsek iyi olur.
Evet, bakırda sert düşüşün ardından yani o emtia fiyatlarındaki gerilemenin etkisi devam edebilir.
Hı hı.
Orada işte 5100 dolarlara doğru bir geri çekilme devam edebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Önümüzdeki hafta Çin büyüme rakamlarını çok yakından takip edeceğiz ki bütün emtialar üzerinde çok etkili olacak bir rakam.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bakırda bir toparlanma bekleyenler için süre biraz daha var. Yani bir haftalık bir süre var.
Hı hı.
Dolayısıyla bir tepki alımının gelebilmesi için de ben 5100 dolarlara doğru bir gerileme bekliyorum.
Bugün Türkiye saatiyle saat 17.30'da Amerika Birleşik Devletleri'nden ham petrol stok seviyeleri gelecek. Şimdi bu önemli.
Evet.
Biraz önce konuşuyorduk ya petrolde sen dedin Amerika belirleyici olacak diye. Sadece siyasi anlamda açıklamalar değil, rakamlara da belki değil mi biraz orada bakacağız.
Rakamlar çok önemli.
Stoklardaki artış petrol fiyatlarındaki aşağı yönlü hareketi tetikleyecektir o zaman değil mi? Bu öğleden sonra yeni bir rekor görür müyüz orada?
Tabii ki. Tabii zaten arz fazlası üzerinden gidiyoruz hep. Onu fiyatlıyoruz hala piyasada ve Hani OPEC açıklamalarından sonra da bunu fiyatlamamız daha da hızlandı.
Hı hı.
Çünkü orada bir arz tarafını kısma gibi bir şey söz konusu olmadığı söyleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Ki senaryoda şu şekilde 2015 yani ikinci yarısına kadar bu böyle devam edecek.
Veli, seni biraz böleceğim çünkü Enerji Bakanı Taner Yıldız.
Tabii.
Evet, Enerji Bakanı'nın açıklamalarına baktık hızlıca. Süremizin sonuna geldik ama kuru konuşmadan bitirmeyelim.
Evet.
Dolar TL için ne diyorsun? Türk lirası performansını koruyabilecek mi?
Evet, 2.28-2.30 bizim alım aralığımızdı. Ben pek koruyabileceğini düşünmüyorum. Yeniden 2.30-2.35 aralığına yerleşebiliriz bu hafta, önümüzdeki hafta aralığında.
Hı hı.
Daha çok Türkiye'den gelen veriler bu süreci belirleyecek. Cari açık rakamlarımız biraz yüksek geldi.
Evet.
İlerleyen günlerde de Türkiye içerideki verileri pek iyi alamazsak 2.35-30 aralığını korumaya devam ederiz diye düşünüyorum.
Hı hı. Yarın işsizlik rakamı var ama onun bir etkisi beklenebilir mi kur üzerinde?
Ya çok etkili olmayacaktır ama daha çok büyüme ve hani faizle ilgili açıklamaları ben çok yakından <laughs> takip ediyorum.
Hı hı. Yeniden faizle ilgili evet aslında biraz gelmeye başladı değil mi faiz indirimi?
Gündeme gelirse eğer, evet, evet ufak ufak konuşulmaya başlandı. Biraz daha hani o ton sertleşirse 2.35 aralığını koruruz diye düşünüyorum.
Yeniden koruruz. Peki Veli, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim.
IşıkFX Araştırma Müdürü Veli Kocatürk'le birlikteydik bugün Fokus'ta. Programın sonuna geldik. Saat 2'de bir sonraki randevumuz piyasa hattında görüşmek üzere. Bloomberg HT yayınları öğle kuşağıyla devam ediyor. Siz ekran başından ayrılmayın. Şimdilik hoşçakalın.